Aşkım seni bu abilerin elinden kurtaracağım.
Anladın mı Elif? Eğer ki bir daha o çocukla görüşürsen seni doğduğuna pişman ederim ha.
Tamam abilerim, anladım, kızmayın.
Geliyorum aşkım.
Ne oluyor oğlum?
Gel buraya bir tanem. İşte tuttum seni. Dur oğlum, kaçamazsın. Sıkı tutun. İşte gidiyoruz.
O örümcek çocuk kardeşimizi kaçırdı.
He vallah, artık onu öldürmeliyiz.
Bu örümcek çocuğu gördüğümüz yerde öldürelim.
Kaçırdım seni aşkım, işte bu kadar.
Arda abimler seni yakalarsa öldürecek, biliyorsun değil mi?
Hiçbir şey olmaz bir tanem, korkma. Abinlerden korkmuyorum, onlar benden korksun.
Hey kızlar, şunlara bakın. Baksanıza bu Arda. Keşke bizim de süper kahraman bir sevgilimiz olsaydı. Arda çok yakışıklı. Onun gibi birisi yok bu şehirde. Baksanıza şuna, nasıl gökyüzünde süzülüyorlar.
Bu böyle olmayacak. Benim de süper kahraman olmam lazım. Ne yapsam, ne yapsam acaba? Arda'yı örümcek ısırdı ve örümcek adama dönüştü. Evet, buldum. Beni de bir robot ısırırsa belki Iron Man'e dönüşebilirim. Kendimi bir robota ısıttıracağım. Belki markette vardır. Hadi ısırın elimi. Isırsanıza. Ya yok ya, bu hiçbir işe yaramaz. Nasıl süper kahraman olacağım ben, nasıl? Bir yolunu bulmam lazım. Tüm kızlar Arda'nın peşinde. Onu çok seviyorlar. He? Bu ne? Vay canına, Iron Man. İşte bu, yoksa satılıyor mu? Sadece 500 elmasa bu Iron Man kostümüne sahip olabilirsiniz yazıyor. Almam lazım, bu kostümü almam lazım. Babamdan para isteyeceğim ve bu kostümü alacağım. Şimdi görürsün Arda sen, soracağım sana. Baba! Babacığım!
He Rüzgar, ne oluyor oğlum?
Baba 500 elmas ver, yalvarırım.
Ne yapacaksın oğlum 500 elması?
Baba bir kostüm var, onu almam lazım.
İyi tamam bakalım. Al bakalım şu çeki, imzalıyorum. Bu çek 500 elmas ediyor, tamam mı?
Sağ ol baba, adamsın. Her neyse gidiyorum ben baba, o kostümü alacağım. İşte bu be, işte bu. Seni çok seviyorum, sağ ol baba.
Rica ederim oğlum.
Çabuk çabuk şu kostümü almaya gideyim. İşte sanırım şurada satıyorlar. Evet evet, burası.
Gel vatandaş gel. Bak bir tane kostüm kaldı, kaçırmayın.
Abi geldim geldim. Ben alacağım, sakın kimseye satma.
Ufaklık var mı 500 elmasın?
Var abi, al al işte bak.
Tamam çocuk, gel bakalım. Bu kostüm bundan sonra senindir. Hayırlı uğurlu olsun.
İşte bu be.
Ben de şu çeki kontrol edeyim. Tamam tamam.
Artık bir süper kahraman olabilirim.
Arda geri takla atsana aşkım.
Hop!
İşte bu, gördünüz mü kızlar?
Benim için çocuk oyuncağı ya bunlar. Ne var ki bunları yapmaya? Çok basit yani.
Kızlar sevgilim diye demiyorum ama gerçekten çok tatlı birisi. Ya çok şanslısın. Keşke benim de süper kahraman bir sevgilim olsaydı.
İşte orada. Hadi dostum koş. Alalım şunu. O çantada çok para var. Ver bakalım onu.
Ha, hayır olamaz, çantamı çaldılar.
He? Ne oluyor orada?
Arda aşkım birisinin çantasını Aldılar.
Yardım edin, olamaz, yardım edin lütfen.
Ben şimdi yakalarım onları.
Hadi aşkım, göster gücünü.
Geliyorum. Yakalayacağım onları, merak etmeyin.
Hadi aşkım, göster onlara gücünü.
Beyefendi, ne oluyor burada, iyi misiniz?
İyi değilim polis bey. Para dolu çantamı çaldılar.
Anlıyorum beyefendi, merak etmeyin, şimdi yakalarız onları.
Polis abiler, merak etmeyin. Benim sevgilim Arda şimdi o hırsızları yakalar. Yani yakalamaya gitti. Az sonra görürsünüz zaten. İşte bakın, yakaladı demiştim ben size. He?
İşte hırsızları yakaladım. Merhaba polis bey. Sanırım bunlar hırsızlık yaptı. Onları iş üstündeyken yakaladım. Bu elimdeki çantayı çaldılar.
Evet, bunlardı.
Bu Rüzgar. Vay canına, Rüzgar da süper kahraman olmuş.
Onları hapishaneye atabilirsiniz polis abiler. Ben bu şehrin artık süper kahramanıyım.
Adamsın delikanlı.
Ya nerede bu hırsızlar? Nerede? Bulamadım onları.
Hırsızlar arkada uslu durun. Kaçmaya çalışmayın, canınızı yakarım. Neyse dostum, hadi artık gidelim biz. Şunları hapishaneye atalım. İşte buyurun beyefendi. Bu da sizin çantanız.
Sağ ol delikanlı. Sen olmasaydın ne yapardım? Çantanın içi para dolu.
Ben sadece görevimi yaptım. Bir süper kahraman böyle yardımsever olmalı.
Ya çok tatlı.
Ya bu hırsızlar nerede? Bulamadım onları.
He?
Ben artık gideyim.
<laughs> Arda?
Rüzgar, ne oldu sana? Bu hırsızlar nerede?
<laughs> Arda, günaydın.
Aşkım, hırsızları Rüzgar yakaladı bile çoktan. Evet Arda, sen biraz yavaşsın.
Yani Arda.